Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay Sanatla Ayağa Kalkıyor sloganıyla tiyatrodan seminere, söyleşiden çocuk programına kadar birçok etkinliği Hatay halkının beğenisine sunmaya devam ediyor.
Duzahı çekmez sana ümmet olan Adem.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen sohbetiyle ilgi gören yazar Hayati İnanç, İskenderun Belediyesi Kültür Sarayı'nda Can Veren Pervaneler adlı programla izleyicileriyle buluştu.
Feterda sana haktan bir atadır ya Resulallah. Aleyhissalatü vesselam. Ali Galip Vasfi isimli Nazillili bir halveti şair. Anlamı şu. Ya Resulallah diyor. Ümit ederim ki senin ümmetinden biri günah da işlese cehenneme girmekten kurtulur. Allah Allah. İddiaya bak. Günah da işlese yanmaz diyor. Çok büyük bir iddiadır bu. İspat ister. İkinci mısrada gerekçesi çok enteresan. Çünkü diyor, sana Cenab-ı Hakk'ın bir hediyesi var.
Hafızasında 7000'den fazla beyit barındıran ve gündelik yaşamdan örnekleri dinleyicilere aktaran İnanç, divan edebiyatının en önemli şairlerinin eserlerini kendine has üslubuyla sanatseverlerle paylaştı.
Sadakallahu azim. Eyde ne? Meali ne? Bu ayet-i kerimede Hak Teala buyuruyor ki, ey Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, sana o kadar çok vereceğim ki, kredin o kadar açık ki yani. Ne kadar vereceksin ya Rabbi? Sen yeter diyene kadar.
7'den 70'e katılım gösterenlerin bir kısmını da sahneye alan İnanç, birçok program gerçekleştirdim ancak bugüne kadarki en sıcak ve samimi ortamlardan birini bana yaşatan siz değerli konuklarıma teşekkür ederim dedi.